Belediye Başkanım, Genel Başkanım.
Kütahya'da belediye ve Eğitim Bir Sen Kütahya Şubesi'nin işbirliğiyle düzenlenen ortaokullar ve liseler arası zihnen ve bedenen sağlıklı nesiller için kitap okuma yarışmasının ödülleri sahiplerine dağıtıldı. Belediye Kültür Sarayı'nda Eğitim Bir Sen ve Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın'ın da katıldığı tören Laleli Camii İmam Hatibi Talha Kalkan'ın okuduğu Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Daha sonra Eğitim Bir Sen Kütahya Şube Başkanı Kamil Uçan, Eğitim Bir Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu ve Vali Şerif Yılmaz birer konuşma yaptılar. Eğitim Bir Sen'in bugüne kadar Türkiye'de milletin özünden çıkan örgütlenmeler içerisinde en büyük, en diri yapısıyla en nitelikli olanı olduğunu belirten Eğitim Bir Sen ve Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, büyük davaların insanlarının küçük meseleleri olmaz. Bizim büyük bir davamız, ulvi bir gayemiz var. Samimiyetle, ihlasla, iyi niyetle yol almanın çok büyük sonuçlar doğurabileceğinden hareketle adımlarımızı küçümsemeden, değersizleştirmeden gürleştirdik ve bugün geldiğimiz nokta itibarıyla zirvedeki yerimizi perçinledik. Bununla da yetinmeyeceğiz. Çok güçlü bir örgüt olmak için daha da büyümemiz gerekmektedir dedi. Başkan Saraçoğlu da kitap hiç şüphesiz fertlerin ve milletlerin hayatını değiştiren, yenileştiren ve ilerlemelerini sağlayan en önemli vasıtalardan biridir. Bizi maddi ve manevi yönden üstün kılan bilgiler kitap sayfaları arasındadır. Okumak kutlu bir eylemdir. Bizim medeniyetimiz kitap medeniyetidir, kalem medeniyetidir dedi. Eğitim Bir Sen Kütahya Şube Başkanı Kamil Uçan, yarışmaya il genelinden toplam beş bin üç yüz seksen sekiz öğrencinin katıldığını ifade ederek kitap okuma yarışmasında ortaokul öğrencileri iki kategoriye ayrılmıştır. beşinci ve altıncı sınıf öğrencilerimiz kendi aralarında, yedinci ve sekizinci sınıf öğrencilerimiz kendi aralarında yarıştılar. Lise öğrencilerimiz tek bir kategoride kendi aralarında yarıştılar. Her kategorinin birincisine bisiklet ve Cumhuriyet altını, ikincisine bisiklet ve yarım altın, üçüncüsüne de bisiklet ve çeyrek altınla ödüllendirildi. Ayrıca her kategoride ilk yirmiye giren tüm öğrencilerimize toplam altmış adet bisiklet hediye ettik diye konuştu. Konuşmaların ardından dereceye giren öğrencilere Vali Şerif Yılmaz ve Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu tarafından hediyeleri verildi.